Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Şu savaşçılarımı bakın, ana hesabım deyip durdum. İşte ana hesabım bu. Böyle. Pek görünmüyor ama. Böyle. Savaşçı önereyim. Bunda savaşçıları bu. Max alsın. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın demiş. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. Benim Bibi Max. Bir de 500 kupa olduğu için dişimiz biraz kolay gibi. Ama Frank Max değil galiba. Görünüyor mu bilmiyorum. Ben arkadaşlar böyle oyun oynarken pek konuşamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız sevinirim. Aksesuar basamıyorum. Ekrana bakarak oynuyorum da. O yüzden pek güzel şeyler yapamıyorum. 2 dakika olmuş. Sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Kuzenime daha çok video gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like, 10 like, evet 10 like. 28 aboneyiz arkadaşlar. Bir 30 olalım ya. Olamadık bir türlü. Siz bunları halledin, ben Frankie doğru var. Ben şunları bir tek yapıştırayım. Bulanık görünebilir arkadaşlar. Kolum ağrıdı. Sprout olsam şurayı kapatırdım. Robota sıkardım. 4 dakika olmuş bile. O nasıl değmedi o? Ah, kolum ağrıdı. Ah, bir dakika arkadaşlar. Sohbette eşleştirme başladı demiş. Bir dakika. Hı. Tamam, böyle oldu. Ne yazıyor? Oha. Arkadaşlar bu video bulanık gözüküyor. O yüzden bu video buraya kadar da kuzenimle daha çok video gelmesi için abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.